Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Evet arkadaşlar, ben danışanlarıma bakım yapıyordum ve mumda neler gördüm neler. O yüzden dedim ki biraz da sizler görün. İçinizde duru gözü açık olan, kahve falına bakabilen, hisleri kuvvetli olan var mı? Eğer varsa bakalım ben gördüklerimde görecek mi? Gördüğünüz bu mum kehanet mumudur ve çok güçlü bir kehaneti vardır. Sanki böyle vulkan dibi gibi, tamam mı? Sıcak. Sanki böyle dağların içinden akan lava gibi tuhaf bir yapısı vardır. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, ben size söyledikte sorularınızı başlayın sormaya. Önce ben sorular soracağım. Bildirimler geliyor mu arkadaşlar? Bildirimler geliyor mu? Neye benziyor arkadaşlar? Bu mumun dibi çok farklı. Böyle sanki ben sizlere, hatırlıyor musunuz? Bilinçaltı arınma yapmıştım. Ve orada sizin düşmanlarınızı böyle dipsiz kuyunun dibine atmıştık.
Geliyorsa eğer, sesim güzelse, görüntü iyi mi? Evet, doğru görüyorsunuz. Sizlerde görüntü var mı? Bakalım en çok bu yayın kime ait olacak? İcazet verdiğim hocalarıma. Niye? Çünkü onlar şu an eğitim alacaklar. Buna sıradan bir mum bakmayın. Bu mum özel pişirilmiş yağlarla, otlarla ve burada açtım ki siz de bu mumun tuhaflığını göresiniz. Eğer kahve falına bakan varsa o zaman ben sizi size anlatacağım. Siz de benim gördüklerimi göreceksiniz. Şimdi genel bir sorulara cevap olacak. Sizlerden isteğim ne? 1, 2, 3. Bu rakamlardan birini seçin. 1, 2, 3. Seçin bu rakamlardan biri. Hatta belki de bakımımın 3'ü de sana ait olacak. Beni dinleyen takipçim. O yüzden dinle. Bunu ben danışanlarıma yapıyorum ve çok başarılı olduğu için dedim ki sizlere de yapayım. Sizler de dinleyin. Ben bunu özel randevu zamanı mumumu yakıyorum. Transa giriyorum. Tüstülerimi yakarak beni arayan kişiyi ona anlatıyorum. Bunu nasıl yaptığımı dinleyin. Benim sesimden kopya alıp, benim cümlelerimden kopya alıp kendi kanallarında paylaşanlara söylüyorum. Sende insanları coşturacak, onların kalbine, gönlüne yol açacak nefes yok. Sende insanları sevecek, onlara bağlı olup gece gündüz onlar için yaşayacak ruh yok. Sende beni taklit eden veya beni beğenmeyen ama bir gün de olsa benim yayınımı dakikasını bile geçirmeyen o kötü hisletli insan, bil ki sen ben olamazsın. Şimdi dinle. Herkes bana odaklansın. Melyane Burak Çalışkan. Melyane benim icazetli hocam. Diğer üçüncü kanalımı ona vermişim. Sıkıntı yok, izleyebilirsin. Ama değerli takipçi ve danışanlarım, benim rızam dışında kimseden, benim icazetli hocalarımdan işlem veya çalışma almayın. Benim rızam olursa alın. Niye? Çünkü istemiyorum. Sonra benim başım ağrımasın. Sonra kendi aranızda bir şeyler yapıp sonra bir şikayet oldukta üstüme gelmeyin. Çünkü kızcağız elinden geleni yapsa bile yaranamıyor. O yüzden ben izin verdiğim kişilerle çalışıyor sosyal medyadan.
Dışarıda da kendi tanıdıkları akraba çevresine yardımcı oluyor. Kendisi Reiki bioenerji uzmanıdır. Medyumlukla da mükemmel şekilde yürüyor. Kitaplarımın editörlüğünü yapıyor. Tamam mı? Geçiyorum şimdi. 1, 2, 3. Evet, A profili. Kendisi yaptığı her şeyi benim rızamla yapıyor. Benim kendi yarattığım kanalda yapıyor. O yüzden benim rızam olmadan danışmanlık almayın. Danışmanlık almak için zaten danışmanlık numarasından iletişime geçin. Numaraları moderatörler paylaşsınlar. Evet, 1, 2, 3. Şimdi geçiyorum. Geçiyorum rakamlara. 1, 2, 3 rakamından birini seç. Ve sana bu mumda gördüğüm, mağaranın içinde gördüklerimi anlatacağım. Ajda Hanım, benim numarama yazın. Eğer asistan tarafından engel varsa Fatma Silahtar'ın paylaştığı WhatsApp'tan iletişime geçin. Tamam mı? Fatma Hanım, sık sık paylaş bu numaranı lütfen. Ve hatta yorum bölümünde de yaz. Tamam, bitirdik asistan danışman konuşmalarını. Bakımımı yapmak istiyorum. Benden yardım almak isteyen insanlar zaten bana ulaşır. Ulaşmak isteyen ulaşır. Ben 3-4 tane numaram var. Instagram'ım var. Medyum Mayer diye. Ulaşmak isteyen ulaşır. Fatma Hanım'a yazabilir. Profiline yazabilir burada. Başlıyorum. 1 numara. Son zamanlar boğazında bir ağrı oluşabilir. Tam öksürük değil. Öksürüğe geçecek bir boğaz ağrısı gibi bir sıkıntı hissettim. Bu aslında boğaz ağrısı değil. Boğaz kuruması ve boğulma değil. Bu senin geçmişte yaşadıkların bilinçaltı sıkıntılardı 1 numara. Ömrün boyunca çektiğin eziyetleri içine attığın için boğazına düğümlenmiş. Ömür boyu aldığın ihanet ve yalanlar yüzünden sarsılmaların boğazına düğümlenmiş. Ve sen bu ihanetlerin bedelini ödediklerini göreceksin. Çok yakın zamanda, 6-7 ay içinde 1 numara. Sana ihanet eden, yoluna taş koyan, sana zarar veren kimler varsa hepsi tek tek cezasını alacaklar. Eğer ki baktınız ki Kendileri ceza almıyorsa zannetmeyin ki cezasız kalacaklar. Hayır. Gizli veya aşikar onlar cezasına ulaşacaklar. Gizli veya aşikar onlar sana kapına gelecekler. Helallik isteyecekler veya sana muhtaç olacaklar. Bir hediye görüyorum. Sevdiğin kişiden mi? Veya aklındaki insandan mı? Veya hayatında olan değerli birinden mi? Evet. Çok büyük hediye. Bu hayatın sana hediyesi. Bu senin Allah'a olan hediyen. Senin dualarının karşılığında, yaptığın eziyetlerin karşılığında çok güzel hediyelerin var. Kalbinin ekmeğini yiyorsun. Ve yiyeceksin de. Bir ev gördüm. İsmin üzerine bir ev var veya var olacaktır. Haberin olsun. Bu hayatta sen evsiz barksız kalmayacaksın. Evin, barkın, çoluğun, çocuğun, huzurun olacak ama bir tek aşkta şansın yok. Bir tek aşkta şansın yok. O şansını düzelt. Bilinçaltı yaralarını düzelt. Onlardan çık. Geçmişin sana verdiği acıların takıntılarından çık. O zaman göreceksin ki hayatın düzene girdi. Sadece seni aşkta sıkıntılı gördüm. Parada çok şanslı ve bereketli olacağına söz veriyorum. 2,5 senede hiç görmediğin kadar eline para gelecek, güzel bir yaşantın olacak. Seni böyle denizin böyle kenarında ama toprak değil. Deniz kenarı ama beton üzerinde yürüyerek, neresi bilmiyorum. Güzel bir sahil burası. Modern bir dikim yapılmış bir yer. Orada yürüyerek sanki rüzgarın yüzüne böyle estiğini gördüm. Ve o rüzgarda beni hatırlayacağım. Bu videomu hatırlayacağım. Benim sana bilinçaltı kodlama yaptığım her şeyin gönlünce olacak dediğim cümleler beynine gelecek. Ve diyeceksin ki falan tarihte ben bu videoda Mayer Hanım'ın kodlamasını duymuştum. Ve o kodlamayla hayatım değişti. İnşallah. Şimdi geçiyoruz 2 numaraya. 2 numara çok şımarık, Çok haddini aşan, kendini bilmez bir insana değer vermişsin veya vereceksin. Unutma, sen onun elinden tuttukça, sen ona çok değer verdikçe, sen onun sürekli üstünde yaprak gibi estikçe o daha çok şımarıp haddini aşacaktır. Kimdir o bilmiyorum. Ama onu bil ki gereksiz insanı hayatında tutmanın anlamı yok. Seni sevmeyeni, sana değer vermeyene değer vermeye anlamı yok. Maddiyat konusunda çok paraya değer vermiyorsun. Unutma, çok fazlasıyla gereksiz harcamalar peşinde olabilirsin. Çünkü para bazen senin için çok önemli olmuyor. Aslında çok önemlidir. Önemlidir ki sıkıntılarından çıkasın. Önemlidir ki düşmanların üzerinde hüküm taşıyasın. Önemlidir ki geleceğine bir şey kurasın. Evet, bazen yeri geldi tutumlu olmaya çalıştın ama yok. Tutamıyorsun. Para durmuyor. Böyle sanki bir fare deliğinden fare çıkıyor. O senin bereketini böyle küçük parçalara parçalayıp gidiyor. Ve sana bir büyü yapıldığını gördüm. Bu büyü senin anne karnından gelme. Annene yapılmış bir çalışmadır. Senin 7 aylığında, annenin karnında 7 aylıkken annene yapıldı, sana etki etti. O gün bugün parayla ilgili hep sorun yaşadın. Para geldi mi? Tabii geldi. Ama kalmadı. Bir türlü bereketlenmedi, bir türlü yükselmedi, bir türlü iyi yerlere gelmedi. Bir döngüye gittin geldin, gittin geldin ve köşeye sıkışmadın. Hep o köşeden çıktın sen. Sen her şeyin üstesinden gelecek, sen en iyisini yapabilecek, sen çok güçlü ruha sahipsin. O ruhunla herkesin üstesinden geleceksin, kötülerin üstesinden geleceksin. Zaferlere kapı açacaksın ve başarılı olacaksın. Sadece şu an ben sana bakımda paranın değerini bil, tutumlu ol, kimseye paran olduğunu belli etmeden yükselmeye çalış. Enerjini yükselttiğin zaman para sana bol ve bereketli gelecek. Aşkla ilgili aşk bir yaradır. Ama sen o yaranı kendin sağaltabileceksin. Ve o yara senin hiçbir zaman aklında gönlünde kalmayacak ve düzelecektir. 3 numara. Her ne yaşadınsa, her nasıl olduysa yerle yeksan olan kalbin var ya, ruhun var ya, bir anda hastalıklardan veya kötü nazar ve büyülerden parçalanabilir. Sen zaten çok nazara geldin, çok nazar gördün, baş ağrıları, kulağında sesler, gürültüler veya sırtından esnemeler geldi, içinden böyle esnemeler geldiği zaman bir iki yerli yersiz uyku modundaysan Bil ki sana çok güçlü nazar gelmiş. Nazarı alıyorsun ve bırakamıyorsun. Mıknatıs gibi çekiyorsun. Güçlü hisseye sahipsin. Yani güçlü öngörüye sahipsin. Ve bu öngörülerini iyiye kullanabilirsin. Sadece zaman zaman kullanma gibi şansın mı, yeri mi, zamanı mı olmadı. Ve sen onu bil ki birilerine faydalı olup yardım edecek ruhsun. İster maddi ister manevi. Sen var olduğun sürece etrafındaki insanların huzurlu ve mutlu olacağını görüyorum. Huzur veren, sevgi dolu, çok da pozitif bir insansın. Sadece seni bazen yılanlaştırmaya çalıştı etrafındaki yılanlar. En yakının, en sevdiğin, en güvendiğin senin elini yarı yolda bırakabilir. Ve bundan dolayı da eziyet çekiyorsun. Kafana takmazsın, takmamış gibi gösterirsin ama çok takıyorsun. İçinde acılarınla, hiçbir zaman ortada acıyla, sıkıntıyla göğüs göstermiyorsun. Sen ben güçlüyüm modundasın. Ben her şeyin üstesinden gelirim, ben yaparım, ben yaparım dersin. Ve her şeye koşarsın. Yeri geldi erkek, yeri geldi kadın olursun. Anne olursun, baba olursun, dost olursun, sevdiğine yar olursun. Yarına derman olursun. Sen çok sadakatlısın ve bu sadakatınla en sevdiğin, en güzel insanla hep mutlu olacaksın. Seni hak eden senin yanında olacaktır. Canını çok, çok sıkma. Görüyorum çok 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 sıktın ama zaman bitti. Sıkılma zamanı değil. Artık mutlu olma zamanıdır. Ve o mutluluğa bir adım kalmıştır. Doğru karar verip doğru plan içine girersen o planlarınla zaferleri kazanacaksın inşallah. Bu arada değerli danışanlarıma sesleniyorum. Randevu alıp danışmanlık alan herkese sesleniyorum. Benimle bir daha konuşmak için yaptırdığınız işlemin teyidini, güncel bakımını veya ruhunun değişimini, hayatında olan eksik veya fazla olanları da çıkartmak için randevu alın lütfen. Yazıyorsunuz WhatsApp'tan, bakamıyorum çünkü programlarımda ne var? Sabah uyandıktan sonra 7/24 çalışarak hem kitap yazıyorum, hem canlı yayınlar, hem eğitimler, hem biyoenerjiler, hem Allah'ım, hem ritüeller. O kadar iş var ki. Bir de o kadar hastalarım var ki. Sizin gibi benim yüzlerle hastam olduğu için lütfen, lütfen ama lütfen bir daha konuşmak için randevu alın. Çünkü randevu almadığınız zaman ben o WhatsApp'taki yazıları görmüyorum. Elim sizden kopuk kalıyor.
Size ulaşamıyorum, siz de bana ulaşamıyorsunuz. Ama aklım gönlüm sizde, dualarım sizde. Lütfen randevuyla gelin ki konuşalım, dertleşelim ve Allah'ın izniyle her şeyiniz iyi olacağına Allah izin versin. Ben de onun bir vesilesiyim. Ben Allah değilim, unutmayın ve beni ilahlaştırmayın. Ben sadece sizi kurtarmak isteyen Allah'ın yarattığı yüksek enerjiye sahip bir kulum ve ben de istiyorum ki sizler bir an önce huzur ve mutluluk bulasınız. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.